Merhaba arkadaşlar. LÜMPEN Medya'ya hoş geldiniz. Ben Kadir. Sen Fatih.
Ben Fatih. O sırada yine biz kamera arkasında çok içerik çıkartıyoruz.
<laughs>
Bak konuşamadım.
Biz kamera arkası koyalım.
Kamera arkasında çok içerik çıkartıyoruz biz.
Evet. Kamera önünden çok kamera arkası çalışıyor.
O yüzden güzel oluyor. İnsanlar kaç kişiyle konuştuysam arayıp kamera arkalarınız çok güzel diyor.
Aynen.
Bir de müzik falan koyuyoruz ya.
Paylaştık mı lan kamera arkasını? Ha, geçen paylaştık.
Onun hepsinde bunda da var. Geçtiğimiz videolarda da var.
<laughs> Doğru doğru.
Şiir saatinde, Lümpen'de hepsinde var yani.
Hmm.
Hepsini koyuyoruz.
Bu arada çok yakışıklıyım ha.
Güzel. Ben de gençleştim böyle sakalı saçı kesince
<laughs> Neyse şimdi kamera arkasını boş verelim. Şimdi yayına başlayalım.
başlıyoruz.
Sen moderatör olarak giriş yap.
Hemen. Herkese merhaba. Lümpen Medya'ya hoş geldiniz. Yine çok şükür Kadir'le birlikte kameranın karşısına geçtik. Sizle birlikteyiz. Lümpenlerin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümü 3 değil 2. 3 mü?
<laughs>
Aa 3. Doğru. Şimdi biz çekimleri çok hızlı yaptığımız için <laughs> böyle hatalar olabiliyor.
Güzel güzel. Bunu koyalım ama. Bunu ışık atmak yok.
O zaman tekrar tekrar bir giriş yapmam gerekiyor. Herkese merhaba. Lümpenlerin 3. bölümüne hoş geldiniz. Kadir'le birlikteyim. Çok şükür yine kameranın karşısındayız. Kadir hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Hayat meşgalesi.
Bunu da ben buldum. Ben <laughs> ikidir rolümden çalıyor kendisi.
<laughs> Ama güzel bir süre oldu.
Ama güzel bir şey. Arkaya MDF yaptıracağım böyle. Hayat meşgalesi diye böyle büyük bir tablo yaptıracağım.
Neyse.
Kadir'e hediye edeceğim. Bunu da buradan not etmiş olayım.
Senin nasıl gidiyor?
Benim iyi. Normal koşturmaca.
Eyvallah.
Meslek koşturmacası. Öyle gidiyor yani. Güzel. Bu ülkede ne kadar <laughs> bir şey yapılıyorsa yapıyoruz. Elimizden geldiğince. Çok güzel yorumlar var. Yani yine böyle başlayalım. Gerçekten kanala teveccüh, izleyenler, bizi takip edenler sayıca artıyor yavaş yavaş.
Aynen öyle. Sen ne düşünüyorsun peki? Çıkarttığımız içerikler hakkında.
Ya ben açıkçası şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi benim ilk medya deneyimim, buradan Veysel Demirel'e çok selamlar. O bana ilk bir teklifle gelmişti. Kendilerinin bir üniversite topluluğu vardı. Orada pandemi döneminde dijital yayıncılık yapıyorlardı. Bir moderatöre ihtiyaçları vardı. Dediler ki sen olur musun? Hani senin ilgin alakan var, isteğin var. İlk orada başladım. Yani 2020'nin sanırsam yazında, tabii 2020'nin yazında ben ilk defa bir YouTube mecrasında yayın yaptım.
Yayına katılmıştım.
Arada o yayını izliyorum. O kadar heyecan, o kadar stres, böyle Ama çok tatlı bir andı benim için. Unutamayacağım bir andı. Ondan sonra orası bir süre devam etti. Sonra Spectre, sonra FD Medya. Arada birkaç küçük yine benim spor kanalları vesaire. Lümpen benim hayatıma gerçekten çok farklı bir yer edindi. Yani bir anda böyle isim,
Başlamaması.
baştan olması, bir kere seninle olması. Yani hep bu kameranın karşısına tek başına geçip konuşmak insanı biraz şey yapıyor. Bir yerden sonra o modomotluğa dönüyorsun yani ister istemez. Bir de benim FD Medya'nın içerikleri biraz daha Türkiye, dünya gündemi olduğu için hep bir güncellik, hep bir sıkıcılık var. Şimdi burası daha böyle geniş bir yelpaze. Edebiyat, sanat, hani bunları konuştuğumuz bir mecra. O yüzden çok mutluyum. Yani editlerini yaparken hatta kıskanıyorum. Çünkü <laughs> ya FD Medya'yı ilk kurduğum zamandaki o edit bütünlüğü, işte tasarım bütünlüğünü falan Lümpen'de ilk seferinde sağladım. Bazen şey diyorum, lan ben bunu niye FD Medya'ya düşünmemişim falan diyorum yani.
<laughs>
Ama gerçekten güzel. Yani 3. bölümdeyiz. Ben her ne kadar yayının başında da görürsünüz kamera arkasında 2. bölüme giriş yapsam da 3.
İşte.
bölümde beraberiz. Yani aslında güzel. Devamlılık. Her hafta 2 içerik. Yani nereden baksan ayda 8 içerik.
Evet.
Yani bunu bir yılda yapabildiğimizi düşünürsen 12 çarpı 8'den 96 içerik falan yapıyor.
700.
Yok lan bir dakika.
Ha, doğru. Doğru, ben güne vurdum. Güne vurdum.
Evet, sen güne vurdun.
Güne vurdum. Güne vurdum.
Sen her gün yaptın.
Kafayı her gün yaptığımı düşündüm. Bana kalsa her gün yap.
Matematiğimiz de çok iyidir arkadaşlar.
Ama bana kalsa her gün yapacaktık normalde.
Evet ama ben de dedim ki bir dakika, biz bu yollara gittik geldik.
Daha ara ara yapalım. Gaza gelmeyelim.
<laughs> Sen bir gaza gelme, kaliteli içerik. Yani en azından kaliteden kast da sürdürülebilir içerik daha doğru bir cümle olur.
Sürdürülebilir.
Sen nasıl düşünüyorsun?
Ben güzel düşünüyorum ya. Çünkü benim için bir ihtiyaçtı bu. Hani konuşmak gerçekten ihtiyaçtı. Dışarıda tanıştığım insanlarla, arkadaşlarımla, dostlarımla, ailemle konuşuyordum tabii ki bu konuları. Fakat bir türlü tam olarak bu sosyal mecraya açılamamıştım. Zaten Fatih'e de bu yüzden bir teklif yaptım. Gel dedim, beraber bir medya kuralım. Orada tamamen kültür sanatı konuşalım. Ben konuşmak istiyorum. Artık daraldım.
Ben de dedim tabii ki.
Duramıyorum.
Hay hay. Yani gerçekten güzel bir. Biz bayağıdır düşünüyorduk. Yani ha bugün, ha yarın, ha sonra diye diye sonra bir gün karar verdik.
Yarın.
Yani dedik ki artık açıyoruz. Ben hemen logoyu tasarladım vesaire. İsim de bir anda böyle aklıma geldi.
Evet.
Öyle bir anda aklıma gelince de onu hemen Kadir'e dedim ki beğendin mi? Dedi beğendim. O zaman tamam dedik.
Hatta ilk başta farklı şekillerde başlayacaktık şiir okumaya.
Evet.
Meydanlara çıkıp
Meydanlarda biz şiir okuyacaktık. Ya onu da yapmak istiyorum açıkçası.
Yapacaktık.
Ama yapmak istediğim çok şey var hani bu arada.
Daha yeri değil, zamanı değil henüz.
Ama daha yeni yeni böyle önce tabii bir nasıl söyleyeyim hedef koyuyoruz. Ya benim en azından ikinci hedefim bu kanalda sizin karşınıza mesela arkada Lümpen Medya'nın yazdığı bir
Platform, medya, reklam aynen.
background olması, bir arka plan olması, aynı zamanda kaliteli iki tane mesela yaka mikrofonu, kablosuz, daha sonra daha profesyonel bir kamera, hani step by step, adım adım gidip hani bir şekilde ileride hani bunu izleyecek olan belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra insanların hani aa bak böyle bir şey yapmışlar. Hani kendilerinden herkes bir şey bulacak diye ümit ediyorum. Çünkü sonuçta en nihayetinde iki insan sanatı konuşuyor, edebiyatı konuşuyor. Aslında herkesin bir şeyler bulabileceği bir alan bu kanal.
Kesinlikle.
Bugün
Neyi konuşacağız?
Cumhuriyeti kutladık 100. yılı. Orada şunu fark ettim. Herkeste bir geçmişe özlem var. Daha doğrusu sadece Cumhuriyet'le alakalı bir kavram da değil bu. Mesela bir sinemaya gidiyorsunuz. Çok hayal ettiğiniz bir film. İnsanlar diyor ki ah diyor onu diyor işte 10 sene önce diyor bak diyor şu film diyor muazzamdı diyor. Biz diyor gidip izlemiştik.
Evet.
Yemek yiyorsunuz. Bak diyor 5 sene önce diyor buranın diyor şurası daha güzeldi.
İşte mükemmel.
Yani bizim toplumumuz aslında ya da hani dünya genelinde de bu var mı bilmiyorum. Araştırmıştım bunu belli kategorilerine. Genelde var. Bir geçmişe özlem var. İnsanlıkta ama özellikle Türkiye'deki genç nesilde bir geçmişe özlem duygusu var. Şimdi insanlar şunu diyecek. Ne kadar yaşadınız da neyi özlüyorsunuz? Ki ben bunu duydum. Yani ben bunu duydum. Bana dediler ki ne yaşadın da neyi özlüyorsun?
Ama biz öylesine yaşamıyorduk. Hep bir duygu besliyorduk. Hep bir bağlanma vardı bizde.
Ya tabii yani
Bir nesne, bir geçmişteki bir oyuncağa fark etmez. Her şeye bir bağ kurmaya çalışıyorduk. Belki bizim bu kadar çok bu eksikliği yaşamamız, geçmişe karşı özlem yaşamamızın sebebi bu. Fazla bağ kuruyorduk.
kesinlikle ama hani burada mesela şu var. Ben sadece ben ve işte çevremdeki atıyorum 5-6 kişinin öyle olduğunu düşünüyordum ama mesela bir ortama giriyorsun.
Değil.
Ah o eskiler. Hani eskilerin o nerede kaldı o eski Ramazanlar ve eski bayramlar klişesini biz şu an yani daha 24-25 belki işte 95-2000 kuşağı şimdiden söylüyor. Yani yaşlar daha 25-30 arası ama şimdiden böyle bir bıkkınlık, bir geçmişe özlem, sanki bütün unu eleyip eleği tavana asmışız gibi, duvara asmışız gibi bir tutum söz konusu. Şimdi hafızamı zorluyorum. Mesela geçmişte kalmakla alakalı böyle bir 5-6 tane anım var.
Unutamadığımız. <laughs>
Unutamadım. Bu 6 tane anının 4 tanesi Beşiktaş maçı bende. <laughs>
Fatih çok koyu bir Beşiktaşlı.
Yani
Ben de koyu Beşiktaşlıydım ama bir yerden sonra ben bıraktım.
Kadir de bir yerden sonra koptu.
Ben koptum.
Ama ben hala yani o Beşiktaş'ın stadına girdiğimde ya böyle garip bir duygu. Yani ben ağlıyorum. Ya bu mutluluktan ya.
Hatta
Ben mesela stadın merdivenlerini çıkarken koltuğuma geçmeden önce şöyle bir sağa bakarım. Ondan sonra şöyle bir bakarım. Sonra gider yerime otururum.
sonra Fatih'in en büyük hayali bir Beşiktaş maçını sunmak. Hatta bizim ilk stat ziyaretimiz.
Bizim bir fotoğrafımız var. Onu bulursam koyacağım buraya.
Evet, biz Beşiktaş stadı yeni yapılmıştı, Vodafone Arena. Bize daha ilk defa stada gidiyorduk galiba.
Stadı gezmiştik.
Evet, stada gezmiştik.
2018.
Orada işte maçı anlatan spikerlerin oturduğu koltuğa oturduk ve fotoğraf çekildik. O gün dedi ki ben bir gün burada bu maçı sunacağım. İşte o hayali
Ben hala hayalim var yani. Ben bir gün o statta maç sunacağım yani.
inşallah yapacaksın.
Bunu hissediyorum, öyle söyleyeyim. Hani mesela şimdi mesleki olarak evet bir ünvan var. Mesela avukatım ama Kadir mühendis. Ama ileride ikimize de sorsanız yani en azından ben kendi açımdan, Kadir de pek farklı düşünmüyor benden. Hani iyi bir avukat yerine iyi bir spiker demelerini tercih ederim bana.
Ya da iyi bir mühendis yerine çok iyi bir tiyatrocu denmesini ya da çok güzel bir yazar denmesi benim için çok daha değerli olurdu.
Sana da tiyatrocu yani mesela. Kesinlikle. Ya ben o yüzden mesela bu sene yaptığım, işte FDM'de de yaptığım üniversite videolarında falan hiç insanlara şey demedim yani puanım bunu geldi, bunu yaz falan filan. Yok dedim, herkes kendi içinden geçeni yazsın. Çünkü o da mesela geçmişe takılıyorsun. Ben mesela hala diyorum keşke hukuk okuyacağıma Galatasaray'da medya <laughs> okusaydım bak. Hani bu benim içime bak, dünyanın en iyi gazetecisi olayım. O Galatasaray'ın o tuvalet manzarasını göremedim diye. <laughs> O içimde kalacak benim bak.
<laughs> Ya mesela kendi açımdan söyleyeyim. Ben geçmişte mühendisliği isteyerek okudum. Ama gerçekten isteyerek okudum. Ama şu an baktığımda sanki hayat beni oraya doğru sürüklemiş.
Oo, benim
<laughs> Araya bir şu an intihar etti.
mikrofonum intihar etti şu anda.
Olabilir.
Tamam, sıkıntı yok.
O da geçmişe bir özlem duydu.
O da geçmişe konunun ağırlığından dolayı dayanamadı, attı kendini yere.
<laughs> Kaldıramadı.
Neyse bakıyorum, bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Devam.
Devam. Ne diyordum?
Devam ediyoruz.
Heh. Mesela mühendisliği şu açıdan seçtim kendi açımdan. Çok iyi bir matematik zekam vardı ya da geometrik bakış açım vardı. Dedim ki kendi kendime evet ben mühendis olmalıyım. Çocukken de hep bir icat yapma peşindeydim. Fakat hayatı yaşadıkça insan şey diyor. Zaten dünya yeteri kadar gelişmiş. Daha ne kadar geliştireyim? Daha geliştirdikten sonra da bir yerden sonra dünya anlamını kaybetmeye başladı zaten. Ben de bu anlam kaybedenler içinde olmak istemiyorum. Bir yerden sonra da mühendisliğe artık son vereceğim. Bunu da biliyorum. Ama hayatta kalana kadar, yani yaşamımızı idame ettirene kadar bir şekilde Para kazanmamız gerek. Onu da şu an mühendislikten sağlıyorum.
Kesinlikle o yüzden.
Sen de aynı şekilde avukatlıktan.
Aynen öyle. Yani aynen o şekilde. Ha yani yine mesela ben böyle söyleyince insanlar yanlış anlıyor. O yüzden ben bunu kamu spotu gibi de söyleyeceğim. Mesleğimi çok seviyorum. Sadece bu meslekte mesela hani uzaydaki belli bir süre, dünyada belli bir süre diyor ya. Avukatlıktaki bir sene reel hayattaki seneden 5 senenizi aldığı için hani 5 sene sonra 25 yıl yaşamış gibi olmamak için aslında hani verdiğim mücadele yani yoksa mesleği o zihni sağlam tutarak yapmak her zaman avukatlıkta da önemli. Yoksa her yere deli dumrul gibi koşarsanız 5. seneden sonra ki maalesef avukatlıkta da hani meslek intiharları çok fazla. Bu diğer mesleklerde de böyle. Çünkü insan ve fikirle uğraştığınız mesleklerde bu durum maalesef hani böyle oluyor. Yani ister istemez bir sıkıntıya gidiyorsunuz.
Bir yerde okumuştum. Bu konuşmanın üzerine hani aceleden bahsettin ya. Hayatı ne kadar acele yaşarsan hayatı o kadar çok kaçırırsın diye. Bir kitapta yazıyordu. Bir kitapta yer geçiyordu. Buna benzer bir cümleydi.
İşte bunun bizim bak mesela Anadolu sözünü kestim.
Biz de aslında...
Anadolu irfanı denen bir şey var ya.
Hı hı.
Mesela sen bunu bir kitapta okudun değil mi?
Evet.
1940'larda Konya'da tarlada çalışan bir amca mesela oğluna şey demiş. Hayırdır niye koşuyorsun? Tabakhaneye bok mu yetiştireceksin?
<laughs> Eyvallah.
Aynısı. Hani bak şu cümlede tabakhaneye bok mu yetiştireceksin?
Aynısı.
Bunun alt metni senin sayfalarca okuduğun makale, tez, bunların hepsiyle aynı.
<laughs> Bir nevi haklısın.
Yani benim için mesela Anadolu irfanı bak. Hani ben ona katılıyorum belli noktalarda.
Bunu şundan dolayı söyledim. Biz mesela şu an birer meslek seçtik, evet. Birer mesleği severek yapıyoruz, evet. Ama aslında hayatı bir nevi de kaçırıyoruz.
Evet.
Hani bu açıdan söylemek istedim bu cümleyi asıl.
Ama yani doğduğumuz ya biraz da evet doğduğumuz ve yaşadığımız konjonktür bizi çok etkiledi.
Kaçırmak zorundayız şu anda.
Yani savaş, deprem, virüs, darbeler, katliamlar, o bu. Yani 24 yıl bir ömür yaşayan birisi için düşün. Dünyada çevremizde kaç tane savaş oldu? Bizim ülkemizde bir sürü problemler oldu. Yani çok hareketli bir nesil olduk biz. Yani belli şeyleri yaşayamadan giden, yani üniversite dediğin zaten hadi sen yine mesela şehir dışında okuyarak onu bir nebze yaşadın.
Evet.
Ama okula kazanıp okuluna gidemeden mezun olan insanlar oldu bu ülkede. Yani öyle baktığın zaman hani bazı anlatılan hikayelerin taşları yerine oturmadı. Bu yüzden zaten insanların o geçmişe olan özlemi sadece hani insanlar özlem deyince bu aşk, sevgi bununla alakalı değil mesele.
Değil.
O hayatın bir momentumu var. Ve demek ki o momentum çoğu insanda geçmişte tamammış.
Mesela benim geçmişte şu an aklıma geldi özlemden bahsederken. Herhalde şu an o anı özledim.
Yeni bir evimize taşınmıştık. 2009 ya da 2010 yılı olması gerekiyor. Daha evde hiçbir şey yok. Ben mutfaktaki tezgaha oturmuştum. Annem makarna yapmıştı ve ailecek mutfaktaki o masada o makarnayı yemiştik. Hani yemek yapmaya vaktimiz yoktu. Ama o makarnayı yediğim keyif, heyecan yok.
İlk gün, o ilk heyecan. O bir daha o makarnanın tadını bir daha alamayacaksın.
<laughs> Alamadım. Ondan sonra çok fazla makarna yedim. Üniversite hayatımda öyle. Ama hiçbir zaman yerini tutmadı.
Yani benim de mesela sen öyle deyince ev anısı ilk kendi başıma işte Üsküdar'daki çıkmaz sokakta beraber taşıdık.
Evet, beraber taşıdık evi.
Kadir geldi, evimi taşıdık mesela. Orada o evin ilk düzenlenmesi, koltuklar, halı, o ilk akşam arkadaşların çaya gelmesi hani vesaire. Ondan sonra benim kedim
Evet, kaçtı.
Sarman 7 defa kaçtı.
<laughs> Sonra bulamadık.
8 defa eve getirdik. Ondan sonra çıkarttım. Dedim ki sen özgürlük istiyorsan ben sana o özgürlüğü vereceğim. Koydum bütün yemek kabıyla kuli şeyini, taşıma kabını evin önüne, zaten giriş kattaydı evim. Oradan gözlüyorduk. Uzaktan sevmeye başladık birbirimizi belli bir yerden sonra. Ondan sonra ben onunla taşınınca da zaten yolda bazen ona benzeyen kedi gördüğüm zaman şansımı deniyorum.
Ha, tarçın mı acaba?
Sarman mı acaba diyorum. Tarçın annemlerin kedisi.
Ah, tarçın annenin kedisi değil mi?
Evet, Tarçın annemlerin kedisi.
Karıştı.
İşte ben de bir an şey oldu.
<laughs>
Kafamda demek ki Tarçın var. Yani Sarman mesela benim de. Çok şey bir kediydi. Sinirli, agresif, hani terörist bir kediydi yani, anladın mı? Eve gelen kimse onu böyle sevemedi. Ama bazı anları oluyordu çok sevdiriyordu. Bazı anları oluyordu mesela. Hiç kendini sevdirmiyordu yani.
Mesela geçmişe baktığım zaman da hayvandan bahsettik, kediden bahsettin. Benim de Çakıl vardı köpeğim. Hatta geldin gördün.
Senin Çakıl vardı. Evet.
Ben unutamıyorum. Mesela onunla paylaştığım dostluğu da unutamıyorum. Ben 11 yaşındayken Çakıl'la tanıştım. 18 yaşında vefat etti. Yaklaşık 10, 11-12 yıl yaşadı Çakıl'da. Bir akbaş türü köpekti ama çok uysaldı. Sitede bakıyorduk. Mesela onunla ettiğim sohbetleri ben kimseyle edemedim. Ya da onunla yaşadığım dostluğu kimseyle yaşamadım. Mesela ben okula otobüse giderdim. Otobüse binmeye giderdim, minibüse binmeye giderdim. Beni otobüs durağına kadar bırakır, bindirir, geri dönerdi.
Bizim de öyle vardı.
Hani
Köpekler gerçekten o konuda çok sadık. Bizim de eski oturduğumuz evde Bozkurt diye bir köpeğimiz vardı. Böyle bütün apartmanı tanırdı. Mesela bir yere gidiliyor, böyle pıtı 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 gelirdi arkamızdan. O da çok mesela benim küçüklüğüme dair hatırladığım böyle anılardan bir tanesi.
Bu arada yeri değil ama sorayım. Kedi mi köpek mi?
Kedi. Ben kediciyim.
Ben köpek.
Ben kedi. Yani hani benim hayallerimden bir tanesi <laughs> şeydi.
<laughs>
Masa, ben çalışıyorum. 2 tane Garfield. Hani böyle yatacaklar, böyle mırlayacaklar. Al oğlum, al kızım, yiyin istediğiniz kadar. Benim hani hayalim oydu.
Ben de köpeğimi almışım. Sabah koşuya çıkmışım. Koşuya çıktıktan sonra sahilde oturmuşuz beraber bir yerde. Ben orada 2-3 cümle yazıyorum. Sonra eve geliyoruz. Beraber kahvaltı yapıyoruz. Eşim, ailem, çocuklarım, bir anda köpeğim. Olacak.
Ben inanıyorum yani olur.
Bir gün olacak.
İşte mesela bak bizim en azından anlatabilecek veya özlem duyduğumuz bir geçmiş var. Ya da mesela bu neslin yok.
Evet.
Yani sürekli bir teknoloji, sürekli bir telefon. O kadar sanallığa gitti ki her şey.
Çok fazla ya.
Yani ileride mesela pişman olacakları bir hataları, pişman olacakları bir durumları da olmayacak. Yani iki yol var. Bir yoldan gidip düştükleri için bile pişman olamayacaklar. Niye? Abi sürekli sen buradasın. Çevreyi <laughs> görmüyorsun. Yani bu bizim için de geçerli ama biz en azından bu teknolojiyle hani 15-16 hani en azından biz o çocukluğumuzu yaşadık. Şu an çocuk bebek tablete doğuyor, telefona doğuyor, PlayStation'a doğuyor. Yani öyle olunca da ister istemez sıkıntı oluyor yani.
Ya da şöyle düşün, biz eskiden bir minibüse, otobüse bindiğimiz zaman arkadaşlarımızla oturur sohbet ederdik.
Evet.
Vakit geçirirdik. Hani makara yapardık, çevredeki dayılarla sohbet ederdik, teyzelerle sohbet ederdik. Bir şekilde muhabbet dönerdi. Bugün ben gelirken metrodayım. Arkadaşlar, insanlar hep birlikte böyle yan yana oturuyorlar. Evet, herkes telefonu eline alıyor. Kaydırmaya başlıyor. Aa şu videoya bak, aa bu videoya bak. Aralarında bir muhabbet dönmüyor.
İşte bizi bağlayan işte insanın beyni küçülüyor aslında.
O sıcaklık dönmüyor aslında.
Biz eskiden hayal ediyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Şimdi teknoloji gelince de insanın beyni küçülüyor. O zaman velhasıl kelam işte biz geçmişte mesela benim son olarak şeyi söyleyeyim. Sonra bitirelim, çok uzun olmasın. İnsanlar çünkü sıkılmasınlar.
Evet.
Bunlar ne konuşuyor demesinler.
<laughs>
Mesela dedim ya 6 tanenin 4'ü Beşiktaş diye.
Hı hı.
Gerçekten de 4'ü Beşiktaş bende.
Biri Kapitol.
Biri Kapitol'deki o bayram harçlıklarımızı onu anlatalım artık.
Kesinlikle. <laughs> Ya şöyle anlatalım o anıyı.
Yani 2000 kaç hatırlamıyorum bak. Zamanı hatırlamıyorum ama 2011 falan yani hani 11 ya da 12 yani ne 11 ya 12 yaşındayız.
2010 10 ya da 12'de olabilir. Biz hangi bayramda hatırlamıyorum ama bayram harçlıklarını almışız.
Yani
Cebimizde tüm harçlığımız var ama.
ya şöyle söyleyeyim size 2012'de ki 400 liranın hani ya o da olur bak <laughs> ben o kadar da hatırlamıyorum.
Ya 600'e yakındı da galiba. <laughs> Ben kendim bir 350-400 lira ben harcamıştım o gün.
Yani öyle bir paranın evet öyle bir para vardı cebimizde ve biz bunu gittik Kapitol'de burada bir AVM biliyorsunuzdur.
Bir
Oradaki bir tane oyuna gömdük.
<laughs> Gömdük. <laughs> Çok güzel gömdük ama.
Yani kapalı bir Luna Parkı vardı Kapitol'ün.
Şöyle anlatalım. Bir makineye oturuyorsunuz. Elinizde iki tane kol var.
Parayı atıyorsunuz.
Savaş,
Karşınıza örümcekler, canavarlar, manavarlar çıkıyor.
örümcek ve canavarları vuruyordu.
Siz onlara ateş ediyorsunuz.
Ve biz orada dünya rekorunu kırmıştık.
İkinci olmuştuk. Birinci olamadık.
Ay sonra birdik. En son 1'e çıktık. Sonra uzun zaman sonra baktık baktık. En son işte 2'ydik, 3'tük.
Evet.
Sonra zaten orada kapatıyor, kapandı orası.
Evet. Evet. Ama biz herhalde o gün 5 saat falan oynadık biz orada.
Bayağı yani biz girdiğimizde hava aydınlıktı. Çıkarken işte en son artık annemler falan arıyor da ben öyle hatırlıyorum yani.
Güzeldi. Çok güzeldi.
Mesela bak bir o, bir tanesi de şey, bir tane bir ikindi akşamı. Yani
Bana her sürekli bahsediyor bu arada. Bir ikindi akşamında kaldım ben diye. Bir türlü çıkartamadım onu oradan.
ya bir tane bir yerde ben uyandım böyle ama hani masallarda anlatılan gibi ya öyle bir huzur, öyle bir uykunu alırsın yani böyle hayat sıfırdan sanki yenilenmiş gibi ama hangi gün, nerede, hangi saat yani hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bak kalktığımı hatırlıyorum, hareketimi hatırlıyorum. Sadece onlar var. Yani nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Mesela benim Beşiktaş harici, o 4 tane Beşiktaş harici 2 tane anım da odur. Eğer Beşiktaş anılarını merak eden varsa yazsınlar, ona da ayrı bir video çekeriz.
Benim en büyük özlem duyduğum şeylerden biri de dershane zamanlarımız. Güzeldi.
Güzeldi. Yani hoştu.
Hoştu.
Yemeği bizim sosisli döner yeme.
Bu ara ben eskiden çok yemek yerdim arkadaşlar.
Kadir'in
Ben çok yemek yiyordum. Sonra bıraktım. Şimdi artık o kadar yemiyorum.
yani Kadir gerçekten bir gün 11 tavuk döner, bir tane İskender yemişti arkadaşlar.
Yiyemiyorum da. Biz Çanakkale'ye gidecektik beraber Fatih'le.
11 tane tavuk döner. İkimiz Çanakkale'ye gidecektik gezmeye.
Bir gezi vardı. İşte dedik ki yolda acıkırız. Yola çıkmadan biz yemek yiyelim.
Ve ondan sonra da evet, ondan sonra da okul da bize yemek verdi ama Kadir işte yedi yedi durdu.
Biz ama çok erken buluştuk o gün.
Neyse afiyet olsun.
Arkadaşlar tavuk döner 1,5 lira mı neydi galiba o ara? 1,5 liraya alıyorduk biz.
Tabii hatırlatma. Çok çok duygulanıyorum.
Şu an bir tavuk döner alsak 50 lira. Ben nasıl yiyeyim be?
Şu an zaten senin masrafın 1000 lirayı tutardı.
<laughs>
İskender artı tavuk döner. Bak işte insanların en büyük hani diyoruz ya niye geçmiş? Bu abi işte adam mesela yemek yiyor. Ananı diyor biz bunu diyor 5 sene önce diyor 20 liraya yiyorduk diyor. Anasını avradını diyor. Yani işte o insanları geçmişe özlemle tutan biraz da ekonomi.
O çok kötü oluyor ya. Bu arada Fatih'le daha çok anımız olabilirdi ama Fatih'e alıştıramadığım bazı şeyler var. Balık tutmak.
Ben bir kere götürdü beni. Ben ondan sonra da daha gelmem dedim.
Bir daha gelmem dedi.
Çok güneşin altında tuttu beni. Ben öyle sevmiyorum o kadar.
Üsküdar Beykoz arasında ne düşünüyorsun peki? Sen yayını bitirmek istiyorsun da geçmişi hatırladıkça konuşasım geldi benim.
Yo ben yayını bitirmek işte evet konuşursak sürecek. O yüzden hani kalsın. Biraz da böyle merak uyandıralım insanlarda. Biraz merak etsinler desinler Üsküdar Beykoz ne olmuş. Zaten bizim böyle bir kemik takipçi kitlemiz oluştuğu zaman biz onlarla hani yüz yüze de buluşup anıları daha sansürsüz onlara anlatırız diye düşünüyorum ben.
<laughs> İnşallah.
Yoksa hani kesinlikle sana sansür uygulamıyor. İstediğin kadar anlat. Kayda geçsin ama editini ben yapıyorum bunların.
<laughs> Kardeşim iş paylaşımı, <laughs> bölüm paylaşımı.
<laughs> İş paylaş. <laughs> Ben gelirim konuşurum, sen editini yaparsın.
Evet, çok teşekkürler. Vallahi güzel bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ederim. Geçmişe güzel bir özlem yaşadık. Burada geçmişe özlemi konuşmaktan çok bizim geçmişe yaşadığımız özlemi konuştuk aslında.
Evet. Sizin de en unutamadığınız böyle hayatınızdaki anıları yorumlara yazarsanız gerçekten biz de okumuş oluruz yani.
Okumuş oluruz. Başkaları da okur. Farklı bir etkileşim olur.
Aynen öyle. O zaman
Başka bir yayında görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.